Nova attım
Kör kör
Körledim ben.
restore.
Geri gel, geri gel, geri gel. Dön LRK 5 at.
Tek attım şimdi. Aldım.
Direkt buffer'ı tutsana buffer'ı. Ya da öndeki pres hazır.
Hazır eter.
Tekle. Sonra 60 hazır. Sola vur. 70'i de vur.
Yan deveyi de sildim ha.
Vur 70'de. Vur Inferno'da. Vur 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 vur. Hemen adam tekleriz.
Aldım iki.
Aldım ben 8'i.
Direkt önde soldaki Mari vur.
Tekle Murat, önümüzde oyna, adam tekliyorlar bak çok kolay.
Tekle.
Tekle. Hemen 33'te.
Önündeyim zaten.
33'te bizim önümüzde. Bizim önümüzde 33'te.
Var mı
Önümüze geç yani. FRM işlerin önüne geç, yürü.
Bastım.
FR 33 hazır. At FR 33. Vur 60'ını. Hemen geri gel, geri gel, geri gel. Dön bir daha Inferno direkt. 2. Yürü yürü 1.
Birli aldım sana.
Murat 10 kam yok.
Vur Inferno. Vur Meteor.
Döndü 10 kam.
Hemen yürü üstüne. Evet sendeyiz Murat.
Direkt arkada birli Pari vur.
Tekle.
10 kam yok. Restore.
Çık geri, çık geri.
Aldım on.
33'teyin kanka. 7'yi ben alacağım. 33'te İlker.
Yok
Tamam.
8 aldım.
kanka.
Dön Z'den saldırsana. Dön Z'den saldır saldır. Gel sağdan Staff'a.
Direkt birli eri hazır.
Staff'ı.
Vur.
Evet tekle birliği. Sonra gel Z'den.
Cengiz
60 direkt hazır. Yanaş yanaş gel üstüne. Vur 60'ını. 70'i de vur. 70'i de vur. Staff'ta vur.
Bir yere gittim iyi vur.
Vur.
Basmadım. Restore sil.
Inferno da vur. Vur Inferno'da. Ben gittim ya. Geri gel.
Kaldırdım seni korkma.
Hemen Z'den saldırsana. Gel Z'den. Gittim ben. Dikkat edin.
Bastım onda.
Gel sağdan Staff'a. Gel sağdan. Samerra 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 Samerra. Hemen Z'den oyna geri çıkarak oyna oyna Z'den. Eğer gel sağdan pari pari.
Bir anda sağda yan LRS var.
Hazır.
Hazır. Vur.
Tekle. Hemen soldan devam et sonra. Soldan devam et. Gel Staff'a. Gel Staff'a devam et. Yürü.
Tekle ben attım onu.
Yürü stafflarak. Yürü devam et. Gel gel. Adam tek. Gel gel staffla. Hari hari korkma. Gel hariye. Gel soldan devam et. Staffla staffla devam et. Eğer.
Bir anda birli Samira çök. DB'li.
Staffla staffla korkma. Staffla beni tekler. Staffla sen. Devam et soldan sonra pari pari. 60 vuracaksın hazır. Vur. 70'i de vur ileri. 70 vurma devam et. Inferno hazır. Vur Inferno. Vurma devam et. Stafflarak yürü yürü. Evet birli hazır.
Direkt arkada yeri vur.
Bekle. Yürü Inferno hazır. Vur Inferno. Vur Meteor.
Bastım on.
Leyrek 5 de vur. Leyrek 5 de vur. Gel üstüne sonra.
Eri düştü lan 35'e.
Sağda sağda tek meç yürü.
Koş koş koş. Süperle tekle tekle tekle.
Tekle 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 tek meç tekle. Tek kaldı bak tekle. Hemen çektiğine gel. Çiftle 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 hazır. Çift 60 vur. Çift 60 vur. Vur çift 60. Vur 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 vur. Hemen tekle tekle bitti. Tamam.
Öldü öldü öldü.
Ulan 35'e nasıl
Petikleri kes.
Biri kes.
aldım?
Helal lan Cengo sana. Kes petikleri.
Lan okunmuş 35 attım be hacım.
Tamam bekle. Devam et yürü üstüne. Direkt Inferno. Meteor meteor hazır. Bir kişi daha çekecek hazır. Vur aga. 45 de vur. Vur vur vur. Hemen Leyrek 5 de vur.
Düştü lan öyle, vur vur.
Leyrek 5 de vur. Hemen dağıl sağa sola 33'le aga. 33'le restore sil 33'le.
Minörlü kanka.
Tamam kanka gel Fer 33 at Fer 33. Vur Nova aga sola.
Ömer ayık ol.
Vur Nova.
DC
Hemen 33'te aga devam et. 33'te gitme üstüne. Gel soldan Staff'a Cengo aldım seni sola gelin. Cengo sağ Şegi ne yapıyorsun kanka? Gel sollu. Inferno hazır. At Inferno. Vur Meteor. Vur. Hemen Leyrek 5 at. Leyrek 5 at. Yürü üstüne. Yürü yürü. Gittiler mi?
Öldü lan hacı.
Petikreve vur. Petikreve vur. Rezlemesin. Petikreve vur. Oğlum bunlara flood atma. Bunlar arkadaşımız amına koyayım.
Ben atarım, bunlar üstüne tutuyor kanka.
Staffla. Staffla gel vur Petikreve. Bunlar en son zıplıyorsa at o zaman.
He ben bu keklik var ya üstüne
Vur Petikreve. Vur. Petikreve vur lan hadi amına koyayım. Berat gel şu Petikreve vur amına koyayım.
<laughs> Zıplamaktan gelemedim ama.
Gel staffla dön Efe.
Ya.
Bunlar hazır ha.
Gel basın LR'lerinize. Çık geri. Direkt 60 dön. Vur 70 ile vur.
Vur. Yürü hemen üstüne. Adam tekleriz. Devam et. Tekle onu. Ben aldım tekle. Tek yere. Koş üstüne yürü.
Ben bu topladım.
Tamam yürü, adam tekleri hadi. Hadi abi hızlı bak hadi.
Sağ
Devam et, sağlı sağlı koş. Çık yere. Fero 33 at, Fero 33. Vur 60. Çık yere. Inferno dön. Vur Inferno. Vur Meteor. Üstüne koş sonra. Üstüne koş, üstüne koş. Devam et yürü. Hadi abi Murat. Saflara yürü. Sendeyiz. Saflara koş, saflara koş. Arkada kalma. İleri koş, ileri koş. Bırak bırak, ileri koş, ileri koş, ileri koş. Cengo sen onu kes. Dön arkaya. Cengo beni çek. 8-7 yaptım. Tamam. Çek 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 çek. TP atma. Çek. Şamarı aldım. Direkt 60 hazır. Vur. Tek vur. Inferno hazır. Vur Inferno. Vur Meteor.
Tekrar abi.
Direkt 5'te vur. Vur Direkt 5'te. Gel üstüne devam et. Evet. Tekle onu. 33 desene. 33'te gel soldan staff'a yürü. Koş soldan staff'a gel devam et. En solda yer gel staff'a. Bırakma. Bırakma bak staff'la. Staff'la bırakma. Elini staff'la. Devam. Staff'la devam. Aldım ben devam et. Soldan staff'la. Aldım 4'ü. Staff at. Oyna oyna staff'la. Devam et. Bırakma bak araya. Cengo git küre Nova hazır. Vur 2 Nova vur. Vur. O da ona staff'la. Vur vur 2 Nova. Vur 45'te. Arkanda Dari var Murat arkanda. Tekle. Tekle Cengo yanında bak Cengo. Vur ona. Dön şimdi sol geri çık dön. Direkt 5 at. Yürü üstüne yürü devam et. Yürü. 60 Ferot hazır. At Ferot 3. Vur 60. Hepsi iç içe bak. Vur 60. Hemen yürü üstüne yürü üstüne. Devam koş koş Inferno. At çık yere. Oyna soldan. Aldım ben 8'den. Inferno hazır. Vur Inferno. Vur Meteor. Ölebilirler. Kit yedik bu kürü. Vur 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 vur. Yürü. Bitti bitti. Tamam. Safla. Kürü kit yedi amına. Tamam bekle.
Abi orada öyle bir DB oturttum ki.